Dizinin konusu, olay örgüsü, bir sonraki bölümde neler olacağını bulamayacağınız bu nedir, ne değildir'in anlamını bulacağınız bir videoyla uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayız. İyi seyirler. Elektrik faturamızdan kesilen T R T payını helal ettiren dizi Gönül Dağı. Böyle aşklar kaldı mı diyenlerin toplanıp izlediği, her türlü duygunun zirvesini yaşatan, ailecek ekran başında keyifle izlenen sımsıcak hikayesiyle Gönül Dağı. Her bölümünde ayrı bir türküyle kulak pasımızı sildiren, her sahnesinde bizlere insanlığı, sevgiyi, merhameti iliklerimize kadar anımsatan bu dizi, cumartesi gecelerinin vazgeçilmezi. Sıra dışı oyunculukların var olduğu, yeni meşhur olan bir dizi oyuncunun kendini ispat etmeye çalışırken yaşattıkları duyguları fazlasıyla izleyene verebilen bu ekip çok ciddi başarılara imza atmasa da uzun süre hafızalardan çıkmayacak. Bu dizide tek başrol yok, yan karakterler de tıpkı bir başrol. T R T'nin böylesi bir işe imza atması büyük bir kesim tarafından takdir edilmekte. Her zirveye oynayan ve pazarlanan diziler gibi tabii ki bu dizide çeşitli eleştirileri de göğsünde yumuşatıyor. Fondaki acıklı müzikten tutun, entrikadan yoksun olması, safi bir bozkır hikayesi olması çok eleştirilmekte. Ama bu eleştirilerin neredeyse tamamı bize göre boş. Sebebi ise ülkemizde nice farklı hikayeler varken cıvık cıvık aşkı, orası burası açıkta kalmış ablaların arzı endam ettiği C E O yahut patron işçi klişelerini, lüks hayatları, özenti tipleri, silahın, mafyanın, çatapatın ve kenar mahalle kültürünün fazlasıyla ekranda gördüğümüz şu günlerde ilaç niteliğinde bir bozkır hikayesi. Muhteşem ötesi bir yapım olmadığı ama mevcut şartlardaki nice diziden kırk kat daha iyi olduğunu iddia ettiğimiz bu dizinin kamera arkasındaki emekçilerinden tutun, oyuncu seçimine kadar üst seviyede çalışan büyük bir ekibin var olduğunu dile getirelim. Bu sıcak hikayenin bir tarafı olmak isteyenlerin fazlasıyla benimsediği bu dizi inşallah diğer diziler gibi cıvıtmaz da Bozkır'ın tezenesini uzun uzun izleriz. Bu diziyi neden önceden keşfedemedim diyenler için bir kılavuz olması ümidiyle nice izleyenlere ilham olmuş bu dizinin yapımına iyi ki yol vermişsin T R T. Sağ ol, var ol. Abone olmayanın uzaktan bakarak kıskandığı nice videolarla karşınızda olacağız. Abone olun lütfen efendim.